Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı seviyorum. Aynı zamanda her gün saat 6'da yeni video yayında bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz. Yorumlar ve açıklamalar kısmından Discord adresime ulaşabilirsiniz. Siz de bu skinleri ucuza ve güvenilir yerden almak isterseniz açıklamalar ve yorumlardaki ucuz valorant referans linkini alabilirsiniz. Yani oyunsu.com referans linkinden alabilirsiniz.
Bomba dostum yolda.
Ey. Geliyorum oraya kardeşim. Sar bana oradan bir. Sar bana oradan bir bomba. Helal lan size takım. Oğlum var ya, bu takım oynamayı biliyor kardeşim ya.
One tower, one short.
Bir düşman kaldı.
Nice GG.
Birden fazla.
Force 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 guys. Help me. One long.
Duman indi.
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ya kardeşim.
Çok oku.
Bir düşman kaldı.
Nice. Oh nice.
Oh, 59 6 değil mi?
Ciao.
Ananı avradını.
Tutmayın küçük enişteyi.
Duman indi.
Bomba dostum yolda.
Bu nasıl smoke oğlum? I'm coming. Böyle bir durum var arkadaşlar.
Çok oku.
Tek kankacığım.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ay 110 kanka, helal.
Bomba dostum yolda.
Güldük eğlendik.
I'm coming. Koş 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 koş. Nice. Kankacığım geliyorum oraya, bir tık beklersiniz. I'm coming, wait. Abi bir tane bomba atayım, bir tane hasar vurayım şu adamlara, gözünü seveyim ya.
Bence bu oyun B'ye dön.
Bir düşman kaldı. Çanta yolda.
Nice sana.
Ben neyim oğlum, ben neyim?
Bir düşman kaldı.
Nice.
Çekilin yolumdan. Dostum yolda.
Dolduruyorum.
Long sesi geldi lan.
B.
Çanta yolda.
Bir düşman
Kanka bir öl artık be kardeşim. Okay wait. Play together.
Sen City'ye yakın, City'ye yakın adam.
Güzel nade.
Yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Oy, neler diyorsun kardeşim sen bana? Neler diyorsun kanka? Ben artık bu oyunu bitirdim.
Bir düşman kaldı.
Nice. Oy!
No.
Gökte ne var?
Jet dash.
Güldük eğlendik. Ölme bak.
Heal.
İyileştiriyorum.
Phoenix long. Nice.
Dolduruyorum. Duman indi.
Ananı atla kaçırayım.
Enter.
Çanta yolda. Yolda.
Drone gönderiliyor.
Spike bende.
I'm turning.
Kısıtlanıyor.
Go away, go away team, go away.
Pump, pump.
Ayakta kalan son oyuncu.
O elim kötü oldu ya.
Horse. Nice.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Come, come, come. Var kanka bana bak. Bir vandal. Careful.
Take bomb, bomb, take bomb.
Yes.
Cehennem geliyor.
Nice.
Çanta yolda. Çanta yolda. Görüş kısıtlanıyor.
One behind, one behind.
Ne kadar hızlı aldık lan saydı.
Short one more. Okay,
Bir düşman kaldı.
Ay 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 bro.
Heal please, heal please, heal.
Ay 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 bu vo. Burada burada.
Oy!
GG.
Biraz soluklanalım kız.
Hop. Hey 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 guys.
Burada.
Help me.
Sen niye saldın ki?
Değişken silindi.
Bak lan işine.
What are you doing, Jet?
Amit.
Spike yerleştirildi.
Kanka ya of.
Kesin.
Nice.
İndi.
Bir düşman kaldı.
Al sana panzehir.
Full HP. Nice.
Neyse ne.
Nice.
GG bro.
Aldı mı lan? Aldı.
Tek tabanca.
Hele bak gördün mü kanka?
Sarmal bomba yolda.
Gitti taret.
Ya ne yapıyorsun sabahtan beri buraya gelmiş eleman, Allah Allah.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Tertemiz.
Kardeşim bir bakın işinize ya. Hayır ben bunları eko falan zannediyorum.
Evet. Görüşürüz.
Adamlar gitmişler çekmişler lan marşalları.
Yük yok. Buldum.
Of be kanka. Of be kanka. Can you heal me?
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Nice.
Hepsi mi öldü?
Ay.
Yapmam gereken testler vardı ama.
Ay, ekoları vuruyoruz. Ekoları. Şöyle koyalım ama alarm botunu.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Yes, olay olay. Smoke please, smoke please.
Gitti taret. Bu alarm sarmal bomba çıktı. Dolduruyorum.
Dead.
Dolduruyorum.
Ne görecek?
Sarmal bomba çıktı. Dolduruyorum.
Close.
Skandal.
Burası. Düşman görüldü.
One city, one city.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Wait, wait, play together.
Wait, wait.
I'm low
Last one
Yeah, wait, wait, wait.
HP.
I flank, I flank, flank.
on my Take weapon.
Taret gitti.
Nice.
Nice.
Abi yine şunu şuraya bir yerlere koyalım.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda.
They clear.
Yeah, Rico.
One A. One middle.
Yep. Only Phoenix.
Bro, two middle, two middle.
Fişi çekildi.
Dead.
One more middle.
One more, one more.
Bot dönüyor. Botu geri çekiyorum.
Sage, Sage, you ult, you ult. Sage.
You should revive.
I'm safe.
Gözcü yerleştiriliyor.
One side six.
Sarmal bomba çıktı.
B?
Yeah.
Alarm botu çıktı.
<laughs> Dead.
Nice.
Are there more people left?
Dolduruyorum. İyileştiriyorum.
Oynadık arkadaşlar. Nice bro. Easy.
Gözcü yerleştiriliyor.
Okay.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Oh my god.
Minus 40. Viper.
Ah, gitti taret. Dostlarımı yok edemezsiniz.
They're committing to A.
Sarmal bomba çıktı.
All three guys minimum A.
Buldum. Sarmal bomba çıktı. Botumu kırdılar.
He has a gun. Check this corner, check this corner. Say, I'm marking.
Lan!
Middle, middle, bro. Last middle, Jett middle.
Bir düşman kaldı.
Last middle.
Nice.
Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Inside, inside.
Spike yerleştirildi.
Nice. Well played.
Thanks.
Alarm botu kuruluyor.
Şunu şuraya koy kanka.
Upper.
Nice.
Upper
One more. He fell back.
Ready. Heal please. Can you heal me?
One is here, one is here.
Bro. Middle, middle.
Dead.
Nice.
Oh, one more mid. Bu maçı kaybetmek istemiyorum vallahi kardeşim. Yani 12 tane kill almışım ilk yarıda. Gayet başarılı bence. Takım oynarsa biz bu maçı net kazanacağız.
Dengimiz değiller.
Hadi abi, dengemiz değiller bak. Bizim kendi karakterimiz söylüyor ya. Nice.
Acıdı mı?
Düşman görüldü.
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum. Taret gitti.
Wall plant.
Sarmal bomba yolda. Bariyer kuruldu. Sarmal bomba çıktı.
Can you heal me Sage?
Yes, yes, wait.
Alarm botu kuruluyor. Senin.
Thanks.
Oh,
Biri düştü.
Dead.
I like.
Nasıl öldü lan?
Bir düşman kaldı.
Nice. Behind.
Jett AFK, 2 2 Jett AFK.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Play time, play time.
Oh my god.
Nice.
Taktikleriniz suya düştü.
Oh be kanka.
I got this
Yes, force.
Dolduruyorum.
Çık kanka çık. Sırayla çıkalım buraya.
Gözcü yerleştiriliyor.
Heal, heal, Sage.
Nice.
Gözlerini
Adamı havada vurdum lan. Forcing, forcing. Kanka öldürüyorlar adamlar, dur.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
One heaven, last heaven.
Sarmal bomba yolda.
You sure?
Yes.
Sarmal bomba çıktı.
Yes.
Yeah.
Go blind, go blind, go blind.
Plant and heal me please.
I don't have a
Spike yerinde.
Nice.
Push.
Ah, rush, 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 Jett rush.
Keep back off, keep back off.
Ah, don't take, don't take, don't take.
Yes, stack.
3 4 3 4 3 4 A, 3 4 A.
Stack guys. Turn, turn, turn.
One behind.
Burası.
Push, push, push.
Burası.
They are pushing. Uçarak sıkarsanız hiçbir şey yapamazlar arkadaşlar.
Oh my god.
Vandal.
Eric.
Taret gitti. Dolduruyorum. Duvar kuruldu. Sarmal bomba yolda.
Nice.
Heal, can you heal? Can you heal me? Can you heal me?
Sarmal bomba çıktı.
Yep, help me, help me.
Alarm botu çıktı.
Heal me, Omen, Omen.
Sarmal bomba yolda.
Help Jett guys.
Taretimiz gitti.
Behind, careful.
Ay, burası.
No, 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 no. He's not behind, he's not behind.
Evet. Vandal, Vandal, be careful.
Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Kanka zamanını oynanır, böyle oynanır.
Play, play, play time, play time.
Hop kardeşim benim. GG. Buradan peekleyeceğine adım gibi eminim ya kanka.
Maybe just plays operator.
Nice.
Ne görecekler?
Here, here, up, here, up here. Low, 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 low.
Gözcü yerleştiriliyor.
Nice bro.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Alarm botu çıktı.
Come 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 come.
Botumu kırdılar. Taretimiz gitti.
Kardeşim.
Three side, three.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Last side, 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 side.
Yes yes yes.
Where is he? He's on site?
Yes.
Yeah.
Sarmal bomba çıktı.
Leave, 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 leave. Come, come, come. Take spike and leave.
I'm coming, I'm coming.
Go B, go B, go B, go B.
Spike bende.
I will smoke you.
Taret gitti.
No, no. Not there.
Spike kuruldu.
I have ulti. Nice.
Ronald. I will kill him.
Left. Kankacım çıksana bana. Nice bro. GG. Maybe turn.
A push.
What the fuck? Oh.
Bro, please.
Wait.
Don't die.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
What the fuck? He's running bro. Two headshot. Anladın ki.
Oh my.
Operator. I have ulti. Nice.
Gözcü yerleştiriliyor. Geri sayım başladı.
Under heaven. With under heaven.
Go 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 go.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Be careful. Behind.
Spike yerinde.
Dolduruyorum.
Nice. Oğlum senin ben arkadan geleceğimi bilmiyorum.
I'm dead.
Bir tık vuramamış olabilirim ama.
Ne görecekler? Bir düşman kaldı.
Bro don't peek bro, no. What the fuck?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh my god. Viper is very low, very low. Minus 100.
Oh my god.
Ya kanka gözünüzü seveyim ya.
Oh my.
Çok idiotça oynuyorlar ya. Nice.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Yeah, wait, wait. Run, run, Jett, wait.
Bro.
Go away, go away, retake, go away, go away, retake.
Come Sage. I have ulti guys. Jett wait, I'm coming.
Geri sayım başladı.
Benim son buradan çıkacak değil mi kanka?
Tarek gitti.
Evet.
Görevin daha bitmedi. Vay be, çok acayip. Alarm botu çıktı.
One behind. Be careful behind.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
City, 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 city.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Beyler gerçekten şu anda bu maçı veriyor muyuz? Kanka. Oynayacağınız oyunu sizin.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Kör ahmaklar. Göremeyeceksiniz. Dolduruyorum.
Ah gitti. Sarmal bomba çıktı.
Dolduruyorum.
Sarmal bomba çıktı.
Bir çocuğu üzdünüz yani, inanamıyorum gençler size. Hop hop.
Böcek. Ayakta kalan son oyun.
Ya ya.
Nice.
Savunucular kazandı.
Ya şu maçı kaybettik ya.
Op and bait.
Kaç puan kaybettim şu geri zekalı maç yüzünden ya. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Her gün saat 6'da yeni oyunda, 7.15'te de canlı yayındayım. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Give it to me like, give it to me.